İçine işler ya, sesi, gülüşü, bakışı ve sen hepsini tek tek özlersin. Öyle bir şey işte. Gözlerim gözlerine hasret, sözlerim sözlerine. Gel artık sevdiğim. İçine atarsın da içinden atamazsın. Özlersin, seversin, yanarsın. Seni çok özledim, haberin olsun canımın içi. Sakın benim seni özlediğim kadar özleme. Canın yanar, ciğerin sökülür, nefesin kesilir, dayanamazsın. Keşke bir gecede özlemeden seni uyuyabilseydim. Geceler uyumak için değil, özlemek için var gibi. Özlemekten daha zor bir şey varsa, o da özlediğini, özlediğin kişiye söyleyememek. Bir isteğim var sadece senden. Onun kokusunu al getir. Onun saçlarını al getir. Hatta mümkünse onu al getir bana rüzgar. Tuttuğun ellerim üşüyor şimdi. Seni çok özledim, haberin var mı? Yüreğim hazanı yaşıyor şimdi. Mevsimlerin bundan haberi var mı?